TÜİK tarafından Şubat iki bin yirmi iki ayına ait tarımsal ürünlerde üretici fiyat endeksine ilişkin veriler Mart iki bin yirmi ikide yayınlandı. Ve bu tarımsal ürünlerin üretici fiyat endeksindeki bu artışın sebepleri nedir? Bu artışın önüne geçilmesi ve gıda e, krizine ve gıdaya erişim hakkını ciddi anlamda etkileyen bu yükselişin sebepleri nedir? Tedbir alacak mısınız? Bunun önüne geçmek için bir planınız var mı gibi soruları Tarım ve Orman Bakanı'na sorduk. Tarım ve Orman Bakanı'ndan otuz bir Mart iki bin yirmi ikide sorduğumuz soruya on bir Mayıs iki bin yirmi ikide bir yanıt verildi. Bu yanıtta bizim sorduğumuz hiçbir soruya bir karşılık yok. Sadece Tarım Orman Bakanlığı tarafından çiftçiye şu kadar destek verdik, şu kadar destekleme primi ödedik gibi sanki biz çiftçiye verilen destekleri sormuşuz gibi dalga geçer gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesiyle alay edercesine bir yanıt verilmiştir. Buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Başkanı'na da bir seslenişim olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı olduğunuz ve milli iradeyi temsil eden meclisin iradesinin ve meclisin bu kadar itibarsızlaştırılmasına daha ne kadar sessiz kalacaksınız? Biz Tarım Bakanı'na tarımsal ürünlerdeki üretici fiyat endeksindeki aşırı artışı soruyoruz. Tarım Bakanı milletvekiliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesiyle alay edercesine destek dedikleri hayali bir e, tabloyu bizim karşımıza getiriyor. Evet, tarımsal ürünlerde üretici fiyat endeksi TÜİK'in rakamlarında dahi müdahale edilen, talimatla rakam açıklayan TÜİK'in rakamlarında dahi oldukça artış göstermekte. Artık insanlar, artık yurttaşlarımız pazara gidemiyor. Çocuklarına yeterli, dengeli beslenecek gıdayı alamıyor ve son zamanlarda gıda zehirlenmesinin artışının sebepleri de aslında gıdaya erişemeyen, pazardan yeterli, dengeli beslenme için ürün alamayan, pazar alışverişine gidemeyen, çürükleri, artıkları toplayan ve satın alan vatandaşlarımızın durumunun açık bir göstergesi. Hem buradan Tarım Bakanı'na sesleniyorum. Bu verdiğiniz yanıt bir milletvekiline ve Türkiye Büyük Millet Meclisi iradesiyle alay etmektir. Dolayısıyla vatandaşla alay etmektir.